Rahatça oturduğunuzdan emin olun ve kendinize rahatlama izni verin. Dikkatinizi nefesinize yönlendirirken yavaş yavaş gözlerinizi kapatın. Yavaşlamanın rahatlatan sakinliğine ilerlemeye hazırlanıyorsunuz. Kendinize rahatlama izni verin. Nefesinize hiç müdahale etmeden gözlemleyin. Ritmini değiştirmeden nasıl nefes alıp verdiğinizi fark edin. Şimdi burnunuzdan derin bir nefes alın. Nefesinizle doldurun kendinizi. Aldığınız bu taze nefesin sizi rahatlattığını fark edin. Sonra tamamını yavaş yavaş geri verin ve bırakın tüm gerginlikler uçup gitsin. Başınızın üstünden ayak ucunuza kadar tüm bedeninizi tarayın ve gerginlik fark ettiğinizde nefesinizi o bölgeye yönlendirip rahatlamasını sağlayın. Rahatladıkça nefesiniz yavaşlıyor, bedeniniz yavaşladıkça zihniniz yavaşlıyor. Güvenli bir rahatlık alanına doğru genişliyorsunuz. Dikkatinizi kaşlarınızın ortasına yönlendirin ve aldığınız nefesi oradan verdiğinizi hayal edin. Dikkatinizi başka yöne çevirdiğinizde görünmeyen parçanız, içsel varlığınızı yani ruhunuzu daha rahat gözlemleyebilirsiniz. Böylelikle gerçek varlığınıza ulaşabilirsiniz.
Biliyorsunuz, siz kaynağın ruhundan parça taşıyorsunuz. Size nefesinden üflendi. Biricik ve yeganesiniz. İçsel varlığınız olabilirsiniz. Gücünüzün açığa çıkmasına izin verin ve kalbinize odaklanın. Kalbinize amacınızın ne olduğunu, gerçekten ne istediğinizi, ne yapmayı gerçekten sevdiğinizi sorun. Birileriyle kıyaslanmadan, ütopik hedef peşinde koşturulmadan önce, ilk başta sadece ve sadece kendiniz olduğunuzda ne yapmayı seviyordunuz? Her şey mümkün ve içsel varlığınız bunu biliyor. Her şeyin mümkün olduğu ve seçeneğinizin olduğu bu muhteşem evrende sizi gerçekten mutlu eden şey ne olurdu? Neyi seçerdiniz? Kalbinizin içsel varlığınızı hissetmesine izin verin. Bırakın kalbiniz hisleriniz aracılığıyla sizinle konuşsun. Sorun ona, ne hissediyorsun? Seni gerçekten mutlu eden şey ne? Seni gerçekten ne mutlu ederdi?
Aşk sizi gerçekten mutlu eder. Neşe, kahkaha, mutluluktur. Gerçek yeteneklerinizi ve doğuştan getirdiğiniz hediyelerinizi dünyayla ya da birçok kişiyle paylaştığınızda elde ettiğiniz doyum mutluluktur. Kalbinizin sizinle konuştuğunu hissedin. Duygularınızın bilincine varın. Sonsuz olasılıkların ve potansiyelin olduğu o muhteşem alana sizi yönlendiren, o alanda yaşamanızı sağlayan şey, mutlu olmayı hak ettiğinizi bilen parçanız. Bu dünya sizin büyümeniz ve sevincinizi ifade etmeniz için yaratıldı. Bu yüzden buradasınız. Sevinciniz nerede? Geri çağırın. İçsel varlığınızı, ruhunuzu, gücünüzü, gerçekte kim olduğunuzu hissedin. Kalbinizin sizinle konuştuğunu hissedin. Var olan tek sınırlama, kendinize koyduğunuz sınırlamalar. Farkında olun. Gerçekte ne olduğunuzu farkına varın. Siz enerjisiniz ve etrafınızdaki her şey enerji. Frekansınızı hizaladığınızda hayatınızı istediğiniz gibi dönüştürebilirsiniz. Her şey kendinize izin vermenizle başlar. İyi hislerinizi takip edin. İçsel varlığınızın nelere şarkı söylediğini, kalbinize nelerin mutluluk verdiğini takip edin.
Gerçek amacınız nedir? Herkesin gerçek amacı mutluluğu, neşeyi, sevgiyi hissetmektir. Herkesin gerçek amacı, şartlar ne olursa olsun, bu duygulara her zaman izin vermek ve genişlemektir. Sevgiyi, neşeyi, mutluluğu sadece varoluşunuzla birlikte getirdiğinizi hatırlayın. İşte her şey burada başlıyor. İçiniz dışarısını oluşturuyor. Etrafınızda olup bitenlerden bağımsız olarak içinizdeki sevgiyi ve mutluluğu her an hissedin. Ve bilin ki içeriye odaklandıkça dışarıdaki resimler değişecek. Kalbinizdeki iyi hisleri takip edin. Onlar sizin pusulanız. İçsel varlığımla bağımın an be an güçlenmesine izin veriyorum deyin. Derin bir nefes alın. Tamamını geri verin. Güzelce bir gerinin ve yavaş yavaş gözlerinizi açın. Şimdi hayatın güzelliklerini görmeyi seçin.